Arkadaşlar merhaba. Bugün yine Murat'la beraber çok ilginç bir konu hakkında konuşacağız. Bugünkü konumuz psikoloji bölümünü değerlendirmek. Bir süre önce Instagram'da size küçük bir hediye etmek istedim ve bu hediyenin amacı size akademik danışmanlık sağlamaktı. Ancak bana başvuran kişilerden iki tanesinden biri psikoloji okuyor. Bu beni biraz üzdü çünkü bu alanda çok fazla yığılma olduğunu düşünüyorum. Ama şöyle de güzel bir yanı vardı. Çoğu kişi hedefini biliyor ve o hedefe giden yolu biliyordu. Ancak ben bu yola çıkmışken ve yanımızda Murat gibi bilgili birisi varken bu konu hakkında biraz konuşmak istedim. Murat'ı tekrar anlatmayalım. Bir önceki videoyu şöyle ekleyelim. Hani oradan Murat hakkında bilgi alabilsinler. Tekrar her şeyi tekrarlamayalım Murat, senin için de uygunsa.
Hı hı. Olur ama ben ufacık bir bilgilendirme yapabilirim psikolojiyle ilgili. Hani kendi psikoloji geçmişimle ilgili.
Aynen. O zaman şöyle başlayalım. Bize neden psikoloji okuduğunu anlatır mısın?
Tabii. Nasıl psikoloji okudum? Psikolojiye karar vermem tabii lisede oldu. Psikoloji istediğim için alan seçtim. Psikoloji istediğim için üniversiteyi seçtim. Hani gittiğim üniversiteyi seçtim. Ben okul birincisiydim ve üzerimde çok büyük bir baskı vardı. Neden sayısal seçmiyorsun diye. Sonra ben bir şekilde eşit ağırlık seçtim. Sonra neden hukuk seçmiyorsun oldu. Sonra psikoloji seçtim. İşte kıyamet koptu ama bir şekilde sonradan öğretmenlerim de ailem de bana inandı yani.
<laughs>
Psikoloji Koç Üniversitesi'nde tam burslu olarak okudum. Neden psikoloji istiyordum tabii. Çiğdem Kağıtçıbaşı çok ünlü bir sosyal psikolog kendisi ve gerçi vefat etti. O da Koç Üniversitesi'nde o zamanlar ders veriyordu. Onun kitaplarını okudum, ondan etkilendim ama onun dışında tabii ki Carl Jung, Freud gibi psikolojinin kurucularını okuyarak da ilgim daha çok ateşlendi, öyle söyleyeyim. Bir de zaten insan zihni ve insan zihninin derinlikleri ve davranış, bunlar hep ilgimi çeken alanlardı. O yüzden psikoloji okumaya karar verdim.
Psikolojide kendi alanına nasıl karar verdin? Seçtiğin konuyu seçerken ki seni etkileyen durumlar, olaylar nelerdi?
Hı hı. Bu çok güzel bir soru çünkü psikolojinin birçok alt alanı var ve genel bilinen şey de şu, psikoloji eşittir klinik psikoloji ama aslında öyle değil. Koç Üniversitesi'ne gelirken aklımdaki psikoloji alt alanı eğitim psikolojisiydi. Eğitim ve sosyal psikolojiydi. Hem okuduğum kitaplar hem ileriye dönük hedeflerim bunu gösteriyordu. Ama şunu yaptım, yani şöyle gelişti. Hem benim okuduğum okul hem de dünyadaki trend biraz kognitif, bilişsel ve neuroscience alanlarına doğru gittiği için dersler de ağırlıklı olarak o şekildeydi. Neuroscience ve kognitif alanları çok kendime uygun bulmadım.
Ve sosyal psikolojiden aldığım dersler ve alan, yani sosyal psikoloji ve eğitim psikolojisiyle ilgili dersleri, seçmeli dersleri daha çok aldım. Ve ilgi alanımın o tarafa doğru kaydığını fark ettim. Yani birazcık uygulamalı psikoloji gibi ama uygulamalı psikolojiden kastım da burada yine klinik değil henüz. Undergrad'da bu şekilde geliştirdim kendimi ve bunun yanında şunu yaptım. Birkaç tane laba girdim ve labda neler oluyor diye baktım. Lablara nasıl girdim? Dersini aldığım hocanın dersini sevdiysem, içeriğini sevdiysem ve onun labı bana uygunsa gönüllü oldum. Labdaki projeleri tanıdım. Oradaki master ve doktor öğrencileriyle birlikte çalışıp onların çalışma tarzını ve eğitimini gördüm. Bu şekilde kendimi aslında birazcık böyle sosyal psikolojiye evirmiş oldum. Ama bu sosyal psikoloji dediğimiz alan da çok geniş bir alan olduğu için bunun altında da bir alan seçmek gerekiyordu. Benim bir taraftan da ilgi alanlarım medya ile kesişiyordu. Medya ve görsel sanatlarla. Bu alanda da çift anadal yaptım Koç'tayken. Çift anadal yaparken şunu fark ettim. Aslında medya, iletişim ve psikolojinin çok büyük bir kesişim noktası var. Ve günümüze baktığımızda da bizim davranışlarımızı çok etkileyen büyük bir payı var medya ve teknolojinin. O yüzden medya psikolojisi olarak kendi alanımı evirdim. NYU'ya gittiğimde şöyle bir şeye dönüştü bu. Medya psikolojisinde baktığımız bu psychological underpinning dediğimiz şeyler, yani psikolojik açıklamalar genellikle böyle klinik noktalara değiniyordu. Yani insanların böyle klinik altyapılı ya alışkanlık ya bağımlılıkla ilgili birçok şeyini gördükten sonra dedim ben klinik medya psikolojisi yapmak istiyorum. Ve genel adıyla bu aslında böyle bir cyber psikoloji, siber psikolojiye sonuç olarak dönüşmüş oldu. Bu işte yani böyle başladı, böyle bitti ama yani bu 6-7 yıllık bir süreç. Önemli olan burada şuydu arkadaşlar, çok büyük bir tavsiyem yani bu hem undergrad'da, yani şu an lisans eğitimini alanlara hem de ne yapacağını bilemeyenlere olabildiğince çok şey deneyin. Yani sosyal psikolojide, neuroscience'da, klinikte, endüstriyel psikolojide bu alt alanları gidin, lablarına girin, endüstride, sektöre girin, çalışın, staj yapın ve görün. Görmeden kesinlikle karar vermeyin. Çünkü hayatınıza adayacağınız bir yol yani.
Kesinlikle katılıyorum. Ve sen anlattığın kadarıyla zaten araştırmaya devam etmek istiyorsun ve doktoranda klinik psikoloji çalışmak istiyorsun. Bunun hakkında bize biraz bilgi verebilir misin? Neden klinik psikoloji ya da bu şu an master yaptığın konuyu nasıl ilerletmek istiyorsun?
Şöyle, işte benim tez konum şuydu geçen yıldan beri. İşte sosyal medya insanları nasıl etkiliyor genel başlığında.
Daha çok duygu durumlarını ve davranışlarını nasıl etkiliyor ve insanları nelerden alıkoyuyor ve insanlar bunu neden yönetemiyor? Sosyal medya ne zaman bağımlılık oluşturuyor, ne zaman kullanımı uygun ve güvenli? Şimdi bu spektrumda baktığımızda aslında birçok disorder dediğimiz şeyler ortaya çıkıyordu. Ve bunları en iyi inceleyebilecek alan klinik psikoloji. Bu yüzden aslında biraz klinik psikolojiye evrilmiş oldu. Ve doktora programlarına baktığımda benim istediğim konuyu çalışan hocalar sosyal psikolojide değil, genellikle klinik psikolojide ortaya çıktığı için ben de klinik psikolojideki hocalara başvurdum. Aslında bu böyle hani doktora dediğimiz şey artık niş alanın da çok niş, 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 çok ayrıntılı bir hali olduğu için, koskoca literatürde bir cümleyi çalışmak gibi olduğu için o yüzden istediğiniz hoca, yani benim istediğim hoca atıyorum makine mühendisliğinde de olsa gidip onunla çalışmam gerekecekti.
<laughs>
Çünkü istediğiniz konu çok spesifik oluyor ve onu orada çalışıyorsunuz. Ama klinik psikolojinin şöyle getirileri var. Uygulamalı bir alan olduğu için akademiden sonra şu rahatlığı da verebiliyor. Yani kadro bulamadınız veya istediğiniz yerde kadro olmadı. Bir süre alanda çalışabilirsiniz. Hasta görebilirsiniz. Türkiye'de şöyle bir şey var. Klinik doktorasını yurt dışında yapmış akademisyen açığı çok büyük. Öyle olduğu için Türkiye'nin böyle bir şeye de ihtiyacı var. Bunun dışında gönüllülük platformlarında maalesef hani doktora yapmış yetişkin klinik psikolog oranı çok az. Dünyaya dokunmak, dünyayı değiştirmek için de gerekli. Ve en önemlisi de gelecek dünyamızda bizim için medya ve teknolojinin aslında ne kadar problem yarattığını da görmeye başladık. Yani regüle edemeyişimizin problem yarattığını görmeye başladık. O yüzden klinik psikoloji böyle çok fütüristik bir alan oldu benim için.
Peki Fulbright bursunu kazanmasaydın kariyerin nasıl devam edecekti?
Aslında Fulbright hayatımı değiştirmiş oldu o konu, o açıdan. Çünkü amacım şuydu benim Fulbright daha ortada yokken. Kendi bu bahsettiğim sosyal medya lablarının birinde çalışırken, yani sosyal psikoloji alanında çalışırken dedim ya şey düşünüyordum ben, sosyal psikolojide master'ımı yaparım Koç'ta veya Türkiye'deki herhangi bir üniversitede, sonra doktoraya Amerika'ya giderim diye düşünüyordum. Yani benim hedefim aslında hep doktoraya Amerika'ya gitmekti. Çünkü şu da var, hani şunu belirteyim. Psikolojide Amerika'nın çok büyük bir farkı var eğitim kalitesi açısından. Ve benim de o yüzden amacım doktoramı Amerika'da yapmaktı bir şekilde. Fulbright olmasaydı Türkiye'de master'ımı yapıp giderim diye düşünüyordum. Ama yani bunu yapan arkadaşlarım var. Bunun büyük zorlukları da var çünkü Amerika'da network oluşturamadığınız sürece ve sistemi bilmediğiniz sürece, referans alamadığınız sürece doktora programlarına, özellikle yani sosyal bilimler alanlarındaki doktora programlarına kabul almak çok zor. Yani şöyle, ben klinik psikoloji doktora başvurusu yaptım bu yıl. 10-15 okula başvurdum ve kabul oranı okulların en yükseğinin %7. Yani bu çok düşük bir oran.
Çünkü bütün Amerikalı, ya çok fazla Amerikalı insan da bu tarz alanlarda böyle doktora yapmak istiyor. O yüzden çok büyük bir yarış var. O yüzden baktığımızda Türkiye'den master'ını yapmış birine göre Amerika'da master'ını yapmış birinin çok büyük avantajları var.
O zaman sen aslında hedeflediğin yolda zaten bir şekilde ilerleyecektin. Fulbright'ın olması seni birazcık daha hızlandırdı demeyeyim ama belki böyle hani bir shortcut oldu diyebiliriz.
Aynen. Aynen öyle.
Peki psikoloji öğrencilerine tavsiyelerin neler?
Neler? Yani şöyle, lisansa yeni başlayanlar için olabildiğince çok fazla şey görün, deneyimleyin diye tavsiye veriyorum. Yani şunu yapın, lablara girin, hocalarla birebir çalışın, ilgilenmediğiniz derslerden de alın, görün. Yani olabildiğince ufkunuzu açın, staj yapın, çok absürt yerlerde de olsa staj yapın. Bunların yanı sıra şunu söylemek istiyorum. Kendinizi bu süreçte keşfettikten sonra alanınıza yönelip kendinizi olabildiğince dünya standartlarında yetiştirin. Türkiye'de çok kaliteli eğitim veren kurumlar var ama tam tersi eğitim veren kurumlar da var. O yüzden eğitiminizle fark yaratmaya çalışın. Psikoloji çünkü öyle bir alan. Yani çok her şeye açık ve çok sömürülebilecek bir alan. O yüzden hem Türkiye'nin hem de dünyanın çok böyle eğitimli hem bu bilime katkı sağlayacak insanlara ihtiyacı var. Akademi düşünenler için Türkiye'deki research, araştırma üniversiteleri kesinlikle çok iyi bir opsiyon. Lisans ve master açısından. Hani onu da söylemeden geçmeyeyim. Yani ben şimdi NYU'da okudum ama şunu da diyorum, yani Koç'ta aldığım eğitim benim hani NYU'dan aşağı kalır yanı yoktu. Bizi biraz böyle Amerikan sistemine göre yetiştiriyor bu Türkiye'deki eğitim sistemi de. Doktora için kesinlikle yani yurt dışı düşünün, Avrupa, Amerika ufuk açıcı olacaktır. Veya master'ınızı yurt dışında yapabilirsiniz. Eğitiminizin bir kısmı için kesinlikle yurt dışı düşünün. Ve klinik isteyen arkadaşlar için şunu önerebilirim. Her şeyden önce bence biraz gönüllülük olarak azınlık gruplarla çalışın ve aslında dünyanın şu an neye ihtiyacı var onu biraz görmeye çalışın. Klinik psikoloji çok ihtiyaç duyulan bir alan ama en çok duyarlılık gerektiren de alan. O yüzden birazcık elimiz, gözümüz, kulağımız biraz toplumda olmalı ki daha faydalı olabilelim.
Peki Fulbright dışında psikoloji alanının desteklendiği başka bir burs var mı? Bu konu hakkında bir fikrin var mı? Sadece Fulbright diye indirgemeyelim burs seçeneklerini.
Hı hı. Ya açıkçası ben Fulbright açıklandıktan sonra başka hiçbir bursu araştırmadım. Bir de zaten çok önceden belli oluyor biliyorsun. Hollanda'dan burs alan arkadaşlarım var. Nasıl burs alıyorlar? Şu şekilde, Hollanda ve İngiltere için konuşuyorum. Çünkü oradaki eğitim dili İngilizce çoğunlukla psikolojide.
Şu şekilde yapıyorlar, bursa başvuruyorlar. Yani normal başvurunun dışında motivasyonlarını göstermek için bursa başvuruyorlar. Akademik başarılarına çok bağlı kalmadan burs alan arkadaşlarım oldu bu şekilde. Yarı burs, %25 veya tam burs alanlar oldu. Ama spesifik birebir hangi kurumlar veriyor, Fulbright gibi başka ne var onları çok bilmiyorum açıkçası.
Burada hani Avrupa'ya değindiğin için şunu eklemek istiyorum. Ben de Belçika'da çalışıyorum ve Belçika ve Hollanda için şöyle bir genelleme yapabilirim. Burada eğitim için çok fazla seçenek var. Çok fazla burs seçeneği var. Yani siz zaten Avrupa'daki okulların ücretleri Amerika'ya kıyasla neredeyse bedava. O yüzden burada burs bulma şansınız çok yüksek. Yaşam masraflarına gelince yine her ne kadar Hollanda ve Belçika Avrupa'nın en pahalı ülkelerinden biri olsa da yaşam şartları da çok zor değil. Yani burada bir öğrenci 300-500 euroya da rahatça yaşayabilecek bir bölge diyeyim.
Hı hı.
O yüzden hani sadece Amerika diye ya da sadece Fulbright diye düşünmemek gerekiyor. Yani ben kesinlikle buna katılıyorum. Burada da çok fazla burs seçeneği var ki özellikle araştırma alanlarında. Yine konu aslında aynı şeye geliyor. Siz ne yapmak istediğinizi biliyorsanız size para verecek birisi mutlaka vardır.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum.
Murat, ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Hem izleyicilerimiz hem de kendi adıma bizimle inanılmaz değerli bilgiler paylaştın.
Ne demek, ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti.
Sana başarılar diliyoruz ve gelecekte inanılmaz başarılı bir akademisyen olacağına ben zaten inanıyorum. Başarılarını izlemek için sabırsızlanıyorum.
Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.